Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Honor of Kings oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar yine mükemmel bir oyunla karşınızdayım. Nereden biliyorsunuz diye sormayın çünkü ben mükemmel video çekerim. Şimdi arkadaşlar hem Instagram sayfasında hem de oyunda şu an arka planda da maymun olduğu için yani Wukong, onun videosunu çekeyim dedim. Kostüm bekleme ekranda bok gibi gözüküyordu, ayıptır söylemesi. Ama ya şöyle bakın arkadaşlar, yeteneklerini falan göstereceğim. Baksana düz vuruşlara. Yetenekleriyle falan mükemmel gözüküyor. Yani efektler harika gibi. Yani 600 para vermiştim sanırım indirimle birlikte. İlk başta bir sinirlenmiştim bu nasıl kostüm diye ama mükemmel arkadaşlar. Arkadaşlar mükemmel. Angela ne yapıyor orada? Angela bir oynayabilir miyiz? Hokkabaz. Yani kafasına çıtırdan bir tane bile vursam yeterli ama kendisi gelmemeyi tercih etti sanırım. Ben de gidiyorum o zaman. Yeterli. Gördün mü? Bir tane vurduktan sonra flash'ını alırsın. Temizinden. İş bitti. Maymun arkadaşlar oynaması cidden çok zevkli ama işte bazı eksiklikleri var. Hani benim oynama tarzıma göre. Yoksa maymunu oynayan bir insan her oyun taşıyabilir. Öyle söyleyeyim size. Tabii ki biraz güçsüz yönleri var ama sorun değil. Şimdi yeteneklerini de güzel bir şekilde anlatacağım. Düzenle lan. Güzel bir şekilde anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar Q yeteneğinden başlayayım. Q yeteneği önemli. Yani sizin hasar kaynağınızı da pardon, hasar tanklama kaynağınız da Q yeteneğiniz. Yani milletin içine girince doğru zamanda basarsanız Q yeteneğinizi güzel bir şekilde tanklayabiliyorsunuz. Q yeteneği arkadaşlar, bu niye çıkmıyor oradan? Güzel tekledik. Ölüyorum lan. Ölüyorum lan. Ben gidiyorum buradan. Bir kırmızıma gideyim. Şimdi arkadaşlar Q yeteneği bastığın zaman hem ekstradan böyle hareket hızı kazanıyorsunuz bakın. Ana ne oluyor lan? Oğlum adamı alıyor la. Alo. Oğlum görmedik ya. Neyse. Maymun alıyor kardeş. Kırmızı mı pardon. Gitti kırmızı. Sinirlendim ona. İşin bitti oğlum senin. Mık çinlisi. Şimdi arkadaşlar Q yeteneğini bastığı zaman şöyle hareket hızı kazanıyorsunuz ve gördüğünüz gibi etrafınızda bir şey açılıyor. O 1,5 saniye üstünüze, o şey işte arkadaşlar 1,5 saniye üstünüzde duruyor. Bakın şöyle göstereyim. Bastığınız zaman gördün mü? O etrafta güneş gibi bir şey parlıyor. Ha, o 1,5 saniye üstünüzde duruyor. Bir rakip yeteneğini engelleyebiliyorsunuz o yetenek sayesinde. Ve eğer ki onu başarırsanız, yani 1,5 saniye içinde bir rakip yeteneğini engellerseniz ekstradan 1000 hasar emen bir kalkan kazanıyorsunuz. Bu tabi zamanla artıyor. Bu da dediğim gibi sizin asıl tanklama yeteneğiniz o. Yani milletin içine girdiğiniz zaman o yeteneği basıp eğer de herhangi bir şekilde şey yaparsanız, rakip yeteneğini engellerseniz güzel de bir kalkan kazanıyorsunuz. Kanka oyunu ona. Bu da ultiyi bastığım zaman bunu öldürdük güzel bir şekilde. İkinci yeteneği zaten anlatacağım. Süresi bitti bunun, güzel. İkinci yetenek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi belirlediğiniz alana doğru sıçrama yapabiliyorsunuz. Tamam, güzel, flash attı o da. Şunda flash yok kardeş. İkinci yetenekler... Oy, ne oldu lan? Ha, şey yapmış. İkinci yetenek gördüğünüz gibi böyle bir sıçrama yapabiliyorsunuz. Hop. Duvarların üstünden falan herhangi bir şekilde geçebiliyorsunuz. Ama ikinci yeteneğin bir noktası daha var. Mesela şöyle yaptığınız zaman, bir engelin üstünden atladığınız zaman hem hareket hızı kazanıyorsunuz hem de daha uzun mesafeye atlayabiliyorsunuz. Anladın mı? Yani birinci yeteneğimi, ikinci yeteneğimi yükselteceğin tamamen senin oynayış tarzına göre belli olur. Ben ikinci yeteneği yükseltmekten zevk alıyorum. Şimdi pasifine ultisine de geçeceğiz. Şuraya bir gireyim ben. Angel orada. Adam şans eseri beni gördü lan.
Kötü ruhlar hep tehlikeli yollarda saklanıyorlar.
Güzel kaçtık. Ultisini de açtırdık. Şimdi arkadaşlar ikinci yeteneği anladım değil mi? İkinci yeteneğin bir güzel noktası daha var. Orman döndüğünüz zaman. Tabii ki bu geçerli. Şöyle bir şey anlatayım. Bakın çarpım yok şu an. Ama şeylerin üstünde bir şey var. Bak gördün mü? Beyaz çizgi var. Gördün mü? Bak hop yaptığın zaman ona çarp atıyorsun. Anladın mı? Yani can ne kadar az olunca oluyordu? Ha, %15'ten az olunca arkadaşlar canı direkt tekliyorsunuz. Bak mesela burada da çarpım atmayacağım. Bir çizgi var. Gördünüz mü isminin üstünde? Bak anladın mı? Ve üstünden de geçtiğin için ekstradan hareket hızı kazanıyorsun ve kanka sen ne akla buraya geliyorsun lan? He tamam. Gördün mü kaçışı? Ayıktın mı muhabbeti? Yani o yetenek o şekilde kullanınca çok tatlı oluyor.
Bir güruh. Hava tanrıları, sesime kulak verin.
Oğlum o ne kadar hasar veriyor lan? Oğlum adam 4000 ne ara 4000 kastı lan bu? Oğlum sol tarafa niye gitmiyorsunuz abi siz? Adam oradan iki tane kule atacak. Allah'tan devam etmedi biliyor musun?
Açıp kapayıncaya kadar 1000 kilometre gidebilirim.
Tamam. Bu arada kostümün efektleri falan çok hoş. Onu söyleyeyim. Şimdi geçelim ultisine. Ultisinde arkadaşlar gördüğünüz gibi adama şey atıyorsunuz. İşte sopayı bırakıyorsunuz yere. Hatta şurada göstereyim böyle. Sopayı attığınız yerdeki adamlar havaya sıçrıyor. Yani bir stun yemiyor ama havaya sıçrıyor sonuçta arkadaşlar. Ondan sonra onların üstüne yük bırakıyorsunuz. 3 tane. Her düz vuruşunuz o yükü tetikliyor.
Neyse. Ondan sonra vurduğunuz kişilerin üstüne bir yük bırakıyorsunuz. Böyle okuduğunda da zaten gösteriyor. 3 tane işaret. Ve her vurduğunuz normal saldırı o işareti patlatıyor ve sizin daha çok hasar vurmanızı sağlıyor. Yani direkt anında kahramanı tekliyorsunuz aslında arkadaşlar. İşin olayı bu. Kanka kule almamız lazım bizim ya.
Ve dağların ruhları.
Bir onu biraz kastırdım ama.
Kutsal metinlere giden yolumu kapatıyorsun.
Güzel. Kaçtım ben. Çok zorlamaya gerek yok. Angela'yı gördünüz mü? Ultisi açık halde vurdum. Neredeyse tek yiyor yani. O ultisinin kalkanı falan hiçbir işe yaramadı. Pasifi de arkadaşlar bu kahramanın en sevdiğim pasiflerden birisi. Şöyle herhangi bir yetenek kullandığında bakın menzili artıyor. Yani düz vuruş menzili artıyor. Ultiyi basınca da bir ses geliyor, gördünüz mü? Hani böyle savaş borusu gibi. Muhabbeti anladınız değil mi arkadaşlar? Pasifini de o şekilde kullanabilirsiniz. Herhangi bir yetenekten sonra düz vuruş yaptıktan sonra hem düz vuruş mesafeniz artıyor. Mesela şöyle göstereyim. Hem de arkadaşlar daha fazla hasar vuruyorsunuz. Şunu da gösterebilirim. Normal saldırıyı geliştiriyor ve ekstradan hasar vuruyorsunuz.
Tehlikeli yollarda saklanıyor olabilir.
Kanka orayı zorlamamamız gerekiyor gibi sanki ama niye böyle bir şey yapıyoruz biz şimdi, ben onu anlamadım. Aldık kuleyi, çık. Yeteneğin süresi gelmedi ya. Yani ikinci yeteneği sürekli bastım ama. Ya ben orada Arthur'u bilerek hani durdurmaya çalıştım da. Çünkü arkadan geliyordu ve sıkıntılı pozisyondan geliyordu. Yani orayı kazanmamıza vesile oldum diyebilirim. Bordocu 61. Çocuğun ismi garip. Bordocu 31 olsa güzel olurdu tabii de. Yeteneklerini güzel bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Hani aklınızda kalan soruları zaten videonun sonunda ekliyorum. Püf noktaları falan diye ama şimdilik çok da bir sorunuz kaldığını düşünmüyorum. Gördün mü? Çarp atmadan tekledim yani güzel bir şekilde. Buradan da bunu tekledim. Gidelim. Yani dakika 10'dan sonra orman dönme hızıma bakar mısın arkadaşlar? Yani
Kaçacak yerin yok.
o yüzden Wukong'u seviyorum ama işte ne bileyim hani biraz daha mı güçlü olması gerekiyor gibi geldi bana. Toplansak şunu alabilir miyiz? Niye alamıyorum ki, değil mi? Şimdi birinci yeteneğin ne kadar kalkan kazandığını görmemiş olabilirsiniz ama şimdi göstermeye çalışacağım. Ne oluyor lan?
Of, yediğim hasara bak. Tamam. Ya orada fight yapmamamız lazım. Çünkü birimiz yukarıda, birimiz aşağıdayız. Şimdi, abi görüyorlardı gerçi bizi. Şimdi burada iki tane şey birikti. Derebeyi. Ama bunlar da var. Nereye girebileceğiz ki? Her yeri tutuyorlar ya. Buraya oynamamız lazım ikisi yukarıdayken. Buraya da oynayamıyoruz.
Maymun kralım. Benim ulu mabıdım Yeşim İmparatorunun koltuğunu şereflendirdi.
Çok kötü ya. Bizimkiler çok kötü giriyor. Tamam, bunu aldım. Böyle böyle avlamanız lazım arkadaşlar. Yoksa oyun gidecek ya. Oğlum şurayı tutsana. Niye orman kesiyorsun ki sen?
Ben olağanüstü maymun kralım.
Bro.
Benim ulu mabadım Yeşim İmparatorunun koltuğunu şereflendirdi. <laughs>
<laughs> Uluma abadım. Duydunuz değil mi? <laughs> Buradan da kuleyi açalım biz temizinden. Kostüm güzel arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun. Kaç kere dedim bilmiyorum ama. Yani yetenek efektleri falan çok hoşuma gitti. Ey. Bir de ey diyor ya. Ey.
Buradan kaçışın yok.
Yaklaşık bir 3 dakikadır adamların ormanındayım. Benim birini gizlice teklemem lazım. Çok hızlı bir şekilde yani böyle. Hadi ya. Canlar az. Bizim ADC niye girmiyor ki? Nereye vuruyorsun lan ADC? Bizimkiler ne yapıyor burada? Forest'ın ultisi var. Hepsinin var. Yani teker gelmiştir de gerçi. Yine de kötü oynandı oraya. İşte yani ilk ben girmemem lazım arkadaşlar. İlk ben girince böyle oluyor.
Ne işe yaramaz bir güruh. Hava tanrıları sesime
Buraya açmalarına izin vermeyeceğim. Güzel. Hani buraya gitmeye gerek yoktu çünkü zaten açtılar ama. Bak ya adamlar onu da aldı. Şimdi ikinci yetenek sadece kaçma yeteneği olduğu için ya girince kullanıyorsunuz ya çıkınca. Şimdi girmek için kullandığınız zaman daha da kaçamıyorsunuz ve orada kalıyorsunuz öyle. Çıkmak için kullanmayı düşünüyorsunuz diyelim. Hani gir çık yapacaksınız. Nasıl gireceğim daha sonra değil mi? Hani o da var. Bunları alalım hızlıca da.
Açıp kapayıncaya kadar 1000 kilometre gidebilirim.
Yani böyle şeyler işte sıkıntı oluyor.
Ne yapıyorsunuz burada?
Ama bakalım.
Size ustaya
Ben burayı da açmam lazım ya.
göz açıp kapayıncaya kadar
Takip ediyorlar mı? Oo, çık çık çık.
maymun iş üstünde.
Ya da dur.
Tek taklada 1000 kilometre.
Kuleyi açacağım bir tane daha. Ölsem bile açacağım burayı ya.
Ben olağanüstü maymun kralım. Benim ulu mabadım Yeşim İmparatorunun koltuğunu şereflendirdi. <laughs>
Bir zahmet ölsün artık değil mi? Yani ADC'sin.
Yoksa yoruldun mu? Sıra bende.
Nerede bunlar? Niye gözükmüyor?
Ay.
Canım da az zaten. Bir ölümsüzlük alacağım ya sonra. Aha orası aldık, orayı aldık. Oyun oyna.
Tehlikeli yollarda saklanıyor. Göz açıp kapayıncaya kadar 1000 kilometre gidebilirim.
Güzel. Ben nasıl öldüm anasını satayım? İnfazına ya. Yani karşı taraf yine bizim takıma göre iyi oynuyor. Derebey diyorum. Neydi bu? İşte Tiran Miran artık. Bizim mantıklı oynamamız gerekiyor şu an.
Ruhlar bu tehlikeli yollarda saklanıyor olabilir.
Ankara'yı çıkartabiliriz. Çattı. Bir onurdan ittiriyor güzel. Kanka gitme. Oradalar, orada gitme.
Kötülük defol.
Bir ona gittikleri zaman gir.
Ay.
ADC'leri yok.
Maymun kral.
Aha ormancılar da yok.
Bunu hak etti.
Güzel. Şimdi oynama vakti. Saldır kanka, oynayabilirsin artık.
Sence etrafta kötü ruhlar mı dolaşıyor?
Burayı da aldım.
Yoksa yoruldun mu? Sıra bende.
Oğlum, ay ananı yaptığım yanlışa bak ya. Yaptığım yanlışa bak ya. Ben hatam orada ya. Güzel ADC de girdi. Cici kazandık ya.
Öldü mü? Güzel. Adam devam etti. Nice. Çok garip oynuyor ya bu çocuklar.
Ne işe yaramaz bir güruh.
<laughs> Onu oyunun başını 2-3 kere öne geçirdim ya, o güzel oldu. Oğlum o ne lan, habire kalkan alıyor. Klona vuruyor ha. <laughs> İyi maç arkadaşlar. Ben yani ortalama oynadım, öyle söyleyeyim. Ama kahraman anlatırken bence güzel bir anlatış da sundum. Elimden geleni de yaptım jungle'da hele ki. 7.5 almış. Yani çok da iyi değil. Zaten soloyu öne geçirdik. Ondan sonra gerisi kolay bir şekilde geldi. Yani Yunus'tan mid çok kötüydü. Şöyle baktığım zaman da 93K hasar verip 74K hasar almışım. Bence güzel. Neredeyse ADC ile aynı hasarı vermişim. Güzel bir hasar. Karşı tarafın jungle'ıyla çok vurmuşum. Ama o 9 puan almış. Ne alakaysa. Az ölmüş diyedir. Asist de çok aynı. Neyse. Ama şöyle baktığım zaman maymun zevkli bir kahraman. Hele ki orman keserken çok hızlı bir şekilde orman kesebiliyorsunuz. Yani şeyde de gördünüz, ultiyi bir attım. Canavar yok oldu resmen. Yani çarpığın atmama bile gerek kalmıyordu neredeyse. Bunu tabii kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Arkadaşlar şimdi maymun, hani kostümü de geldi. Kostüm güzel bu arada. Kostüm alma düşünceniz varsa alabilirsiniz. Bir de arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyenlere güzel de bir püf noktalarını söyleyeyim. Şimdi videoda yaptım ama videoda yaptığım zaman hani böyle söylemedikten sonra anlaşılmıyor. Birinci olarak pasifiniz arkadaşlar önemli. Yani her yetenek kullandıktan sonra ekstradan hasar veriyorsunuz. O yüzden yetenekleri 2-1-3 diye peş peşe atmak yerine ikinci yeteneği atıp hasar vermek, birinci yeteneği atıp hasar vermek, sonra da ulti atıp hasar vermek mükemmel bir kombosu bu kahramanın. Yani maçta da öyle yapacaksınız. Birinci yetenek arkadaşlar hareket hızı veriyor evet, ama öncesinde de önemli dediğim noktalardan biri kalkan kazanıyorsunuz. Yani savaşmak için işlerine girdiğiniz zaman eğer ki birinci yetenekte herhangi bir kahramanın yeteneğini engellerseniz bu size kalkan olarak geri dönüyor. Ama bu hani yeteneği engelleme süresi 1,5 saniye, yani 1,5 saniye içinde bir yetenek engellemeniz gerekiyor. Bu derebeyinde de geçerli. Ondan sonra ikinci yetenek arkadaşlar, eğer ki düz bir şekilde atlarsanız hareket hızı kazanmıyorsunuz. Normal bir sıçra gibi kullanıyorsunuz. Ama eğer ki önde bir engel var veya bir canavar, ondan üstünden atlarsanız hem bir adım daha uzağa atlıyor. Yani sanki sopasından tutulup atlıyor gibi oluyor. Ve %90 hareket hızı kazanıyorsunuz. Canavarın canı %15'in altındaysa direkt çark etkisi uyguluyor. Bu da tabii ki Wukong'un ormanda hızlı dönmesinin sebebi. Ultisinde anlatacak çok bir şey yok. Ama ultisinde de önemli bir nokta var arkadaşlar. Havaya savurduktan sonra 3 tane işaret bırakıyor ya.
Bunu sadece tek kişi yapmıyor. Etrafında kim varsa ona yapıyor. O yüzden hani onu tekledikten sonra hasarınızın yetmeyeceğini düşünebilirsiniz. Ama onun üstünde de 3 yük var. O yüzden hani etrafındaysa sopayı vurduğunuz yerde onları da havaya kaldırdıysanız onlar da devam edebilirsiniz. Çünkü onlara da çok fazla hasar bırakacaksınız. Ben bunu ilk başta bilmiyordum. Ondan sonra fark ettim. Yani üçünü zıplattıktan sonra birini alıp hasarım yetmez diye geri çıkmıştım. Ondan sonralarında arkadaşlar direkt ona dönünce de mükemmel bir hasar patlaması olduğunu gördüm. Bu yüzden buna dikkat edin. Şimdi arkadaşlar Wukong'da önemli şeylerden biri, şimdi bir tane yetenek olduğu için ya gireceksiniz ya kaçacaksınız. Şimdi girmek için kullandığınızda kaçamıyorsunuz. Yani orada öleceksiniz. Aldın aldın alamadın yapacak bir şey yok. Çıkmak için kullandığınız zaman nasıl gireceksin değil mi? Yani onu bir şekilde kendine ayarlaman gerekiyor. Wukong main değilim ama hem itemi, pardon item diyorum, hem kostümü hem de yeteneklerini güzel bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Çok yani Jing kadar 200-250 maçım yok. 25-30 maçım vardır Wukong'la. O yüzden hani böyle profesyonel bir oynayış gösterememiş olabilirim. Ama yeteneklerini ve nasıl oynamanız gerektiğini ben de çok güzel bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.